Birleşmiş Milletler tarafından belirlenen bir tema vurgusuyla kutlanan yirmi iki Mart Dünya Su Günü bu yıl buzulların korunmasına odaklanıyor. Küresel iklim ve su döngüsü açısından büyük önem taşıyan buzullar, yaklaşık iki milyar insanın doğrudan suya erişimini sağlıyor. Buzullar küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkisiyle erimeye devam ediyor. Mevsimsel olağan erimelerin çok ötesine geçen bu kütle kayıpları, suya bağlı afetlerde aşırılıklara ve suya erişimde problemlere sebep oluyor. Buzullarda meydana gelen kütle kayıplarını doğal seviyelere düşürmek için yenilenebilir enerji üretimini artırmak ve sera gazı salınımlarını azaltacak tedbirleri hayata geçirmek gerekiyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, inşa ettiği hidroelektrik santraller, karasal ve yüzer GES'ler ile arazi toplulaştırma faaliyetleri kapsamında sera gazı salınımlarının azaltılmasına önemli katkı sağlıyor. Günümüz itibariyle D S İ ve özel sektör tarafından inşa edilen hidroelektrik santrallerin toplam kurulu gücü otuz iki bin dört yüz kırk megawatt ile ülkemizin toplam elektrik kurulu gücünün yaklaşık yüzde yirmi sekizini oluşturuyor. iki bin yirmi dört yılında ülkemizde üretilen elektrik enerjisinin yüzde yirmi bir virgül beşi hidroelektrik santrallerden elde edildi. Bu üretim miktarı sayesinde atmosfere salınacak kırk bir milyon ton karbondioksitten azaltım sağlanmış oldu. D S İ, terfili sulamaların enerji ihtiyacını karşılamak maksadıyla inşa ettiği karasal ve yüzer GES'lerle de sera gazı salınımlarının azaltılmasına katkı veriyor. iki bin yirmi dört yılında Keban Barajı göl alanında ülkemizin ilk yüzer GES'ini işletmeye alan Devlet Su İşleri, Gaziantep, Adıyaman, Tunceli, Elazığ ve Afyonkarahisar'da işletmeye aldığı karasal GES'lerle terfili sulamaların enerji ihtiyacını karşılıyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü iki bin yirmi beş yılında yüz elli megawattlık yüzer ges kapasitesini devreye almayı planlıyor. D S İ, tarımsal üretim girdilerinden önemli ölçüde tasarruf sağlayan arazi toplulaştırma projeleri kapsamında özellikle ulaşım mesafelerini kısaltan yol çalışmaları ile yakıt sarfiyatını önemli ölçüde düşürüyor. Ülkemizde arazi toplulaştırması tamamlanan yedi virgül altı milyon hektar tarım alanında elde edilen yakıt tasarrufu hem sera gazı emisyonunun azaltılmasını hem de akaryakıt ithalatı sebebiyle yurt dışına çıkacak kaynakların yurt içinde altyapı yatırımlarına aktarılmasını sağlıyor.